Oğuzhan abi, bir durum bildirimi yapar mısın abi? Ne yapıyoruz şu an, yaptığımız iş ne? Bir YouTube'a bir video tak. Necat abi, sen paylaş abi.
Mesleğin gizlilikleri paylaşılmaz.
Neden?
<laughs> Öyle gerekiyor.
Gösterelim. Bir YouTube'a video tak. Hani ver hele o söktüğün parça nerede? O şeyden söktüğün. O şeye dolanan ha.
Kaç tane çeker?
Kazanın miline dolanan parça artık çorap mı?
Bu kadar yok ya.
İç çamaşırı mı artık bilemiyoruz. Aşırı ses yapmış. Ondan dolayı kazanı kestik.
Bunlar ne?
Rulman keçe sağlam. Ama gene de değişecek.
En son.